Nasreddin hocam nereye gidiyorsun?
Kupon yaptım, yatırmaya gidiyorum.
Hocam hiç kupon tutar mı?
Ya tutarsa?
Nasreddin hocam, nereye gidiyorsun?
Kupon yaptım, yatırmaya gidiyorum.
Hocam, hiç kupon tutar mı?
Ya tutarsa?
Nasreddin hocam, nereye gidiyorsun?
Kupon yaptım, yatırmaya gidiyorum.
Hocam, hiç kupon tutar mı?
Ya tutarsa?
Nasreddin hocam, nereye gidiyorsun?
Kupon yaptım, yatırmaya gidiyorum.
Hocam, hiç kupon tutar mı?
Ya tutarsa?
Nasreddin hocam, nereye gidiyorsun?
Kupon yaptım, yatırmaya gidiyorum.
Hocam, hiç kupon tutar mı?
Ya tutarsa?
Nasreddin hocam, nereye gidiyorsun?
Kupon yaptım, yatırmaya gidiyorum.
Hocam, hiç kupon tutar mı?
Ya tutarsa?
Nasreddin hocam, nereye gidiyorsun?
Kupon yaptım, yatırmaya gidiyorum.
Hocam, hiç kupon tutar mı?
Ya tutarsa?
Nasreddin hocam, nereye gidiyorsun?
Kupon yaptım, yatırmaya gidiyorum.
Hocam, hiç kupon tutar mı?
Ya tutarsa?